Ben seni melek zannederken şeytanın ta kendiymişsin sen. Sensiz ben nefes alamam, yaşamam, yaşayamam. Sen her şeyimsin diyordun. Şimdi başka kollardasın, nefes nefesesin, yaşıyor yaşatıyorsun. Orjinal sandım korsanmışsın. Sen artık bitmiş bir masalsın. Evvel zaman içinde bir, bir varmış bir yokmuşsun. Beni uyutuyormuşsun. Git artık dertlerin kalsın. Al bir tek gözyaşımı, cenabet gönlüm duş alsın.